Hocam ben kariyerle ilgili bir soru soracağım. Ben bilgisayar mühendisi olmak istiyorum da hocam.
Evet. Tamam.
Yani evet, mesleki liseden gitmek mi daha mantıklı hocam?
Abdullah değil mi? Tamam.
Anadolu Lisesi'nden mi?
Valla yapabiliyorsan meslek lisesinden gitmek en güzeli. Şu an benim önüme bir CV gelse, böyle bir özgeçmiş, mühendis yazıyor. Ama arkasında meslek lisesinden geliyorsa kesinlikle önceliği vardır benim için. Hele hele ben şu projeyi de yaptım diyorsa daha da önceliği vardır. Çünkü meslek lisesindeki arkadaşlar bu işin piyasasına daha çok dokunma imkanı olan, yani şimdi düz lisedeki göre daha çok dokunma imkanı olan arkadaşlar. Ama ne yazık ki sizin okulunuzu tenzih ediyorum ama genel bir şey olarak en önemlisi kırmızıyla yazdım. Ne yaparsanız yapın İngilizce öğrenmek zorundasınız. İngilizce bilmeyen bir kişinin 4-5 sene sonra hiçbir şansı yok, söyleyeyim size bakın. Yani burada mesleki olarak bir yerden bir yere gelmek için, çünkü artık ne bu sınırlar bize yetiyor, ne bu şehirler yetiyor, ne bu ülkeler yetiyor. Hepimiz dünyaya açılmış durumdayız. Biz burada böyle oturursak bir başkası gelip o malı yapıyor, ucuza yapıyor, güzel yapıyor, çok yapıyor ve biz burada onun sadece bekçiliğini yapıyoruz. Başını bekliyoruz, üretemiyoruz. Onun sahibi olamıyoruz, markanın sahibi olamıyoruz. Böyle olunca ne yapıyorsun? Elinde ayağında ne varsa gidiyorsun vatan bilgisayara, 8 bin liraya bilgisayar ver, 4 bin liraya şey ver. Sen söyle yani 4 asgari ücrete bir tane bilgisayar ver. 2 asgari ücrete bir tane telefon ver ki yani 6 bin liraya telefon, 12 bin liraya telefon, yani orada 20 liraya telefon var. Yani o yüzden arkadaşlar hep söyledim. Kendi dalınızda çok çalışacaksınız ve bilgilerimizi her zaman güncel tutacağız. Bu anlamda şöyle atamızın güzel bir lafı var. Yani çalışmadan, yorulmadan rahat yaşamak isteyen toplumlar eninde sonunda hürriyetlerini, istiklallerini kaybederler. O yüzden biz size güveniyoruz. Biz sizlerin bir çığır açacağına inanıyoruz. Özellikle hem meslektaş olarak hem pırıl pırıl beyinler olarak şu anki haberleşme, iletişim, internet olanaklarından, bilgi kaynaklarından faydalanma olarak böyle güzel. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Uydu teknolojileri, internet, nesnelerin interneti veya kariyerle alakalı.
Sinancem, bilgisayardan geliyorum demiştiniz de yani o bölümden.
Evet.
Hangi yazılım dilini önerirsiniz? Programlama dilini.
Valla yani şimdi programlama dili işi çok karışık bir iş. Dünyada ekoller var. Yani Java ekolü var, PHP ekolü var, Microsoft ekolleri var. Ama şimdi programlama deyince, yani programlamanın atası C Sharp'tır.
Python,
Yani kodlamanın özü.
evet.
Ama C Sharp'ı tek başına kullanamıyorsunuz. Şimdi visual programlar var. Görsel yerleştiriyorsunuz ekranda. Ama bir kodlama tekniği öğrenmeniz lazım. Çünkü özellikle bir PLC'niz de olsa 10 satır program yazacak olsanız program kalıbının başlangıcından bitişine kadar o program kalıbını öğrenmeniz lazım. Yani dil diyorsanız C Sharp. Dil olarak ama C Sharp'ın içine gömüldüğü işte Visual C Sharp var, Visual Basic var. Veya birçok özellikle görsel programlama yapan elektronikte PLC programlamasında görsel programlar var. Siz bir takım kutucukları birbirine birleştirerek yazılım yapıyorsunuz. Sonuçta bir çıktı alıyorsunuz ama yazılım dediğiniz şey derya deniz. Yani web programlama var, veri tabanı programlama var, ERP, muhasebe programları yazabiliyorsunuz.
Web programlama. Yani benim şu anda yapmaya çalıştığım, hatta bazen de yapabildiğim web program.
Yani C Sharp bilmek lazım her halükarda. PHP öğreneceksin. Yani PHP öğreneceksin. Yani orada bir ekol seçeceksin kendine, bir taban seçeceksin. Ben web programlama tarafıyla uğraşmadım hiç. Ama yani Microsoft yetkili eğitim merkezliği yaptığımız için oradan biliyorum ama yani ben bilgisayar kökenim daha çok şu satırla alakalı, yani ağ tasarımı kurulumu bizim zamanımızda burayla alakalıydı. Ben bir de PLC programlama konusunda biraz çalıştım. Şimdi de radyo frekanslarıyla alakalı daha çok ağırlıklı çalışıyorum ama sunucu ve terminal konusunda da yani gözü kapalı yaptığım yani bir iştir. Yıllarca server işiyle uğraştım. Ama yazılım tarafında ben kod değil, daha çok kod yazanlara firmanın ihtiyaçlarını aktararak çalışmış bir kişiydim ama yani özü C Sharp'tır bu işin. Onu C Sharp'ı bil, bir sürü dili öğrenmiş olursun, yani yapmış olursun. Öyle değil.
Teşekkürler.
Rica ederim.